Arkadaşlar merhabalar, ben Türkçe öğretmeni Yusuf Onur Batğı. Bugünkü dersimizde sözcükte anlam konusunun ikilemeler konusuyla devam edeceğiz. Arkadaşlar, anlatımı daha etkili kılmak için iki sözcüğün biçim ya da anlam ilişkisi kurularak bir araya getirilmesine ikileme denir. Şimdi bunu bir örnekle somutlaştıralım. Düşüncelerini açık açık dile getirdi. Gördüğünüz gibi açık açık kelimesi aynı sözcüğün tekrarıyla anlatımı daha etkili ve güçlü kılmak için kurulan bir ikileme. İngilizceyi az çok biliyorum ifadesinde az çok kelimesi de zıt anlamlı kelimeleri bir araya getirerek oluşturulan ikileme. Amaç anlatımı daha etkili ve güçlü kılmak. Kapıda kara kuru bir çocuk vardı dediğimizde yakın anlamlı kelimelerin oluşturulmasıyla anlatımı daha etkili ve güçlü kılmak amacıyla kurulan bir ikileme. İkilemelerin arasına mi soru edatı getirilerek pekiştirmeler yapılabilir. Evet arkadaşlar, bazen bir bebek görürüz ve şöyle deriz. Tatlı mı tatlı bir bebek veya çok hoşumuza giden birini görürüz. Güzel mi güzel bir huy, güzel mi güzel bir insan deriz. İşte o mi soru edatı arkadaşlar anlatımı daha etkili ve güçlü kılmak için ikilemeleri pekiştirme anlamında kullanmak için kurulan ikileme çeşidi. Onunla uzun mu uzun sohbet ettik. Uzun mu uzun kelimesi arkadaşlar burada anlatımı daha etkili ve güçlü kılmak için oluşturulan bir ikileme ve arada edat olduğu için anlatımı pekiştirme amacı söz konusu. Misafirlerini güzel mi güzel ağırladı dediğimizde arkadaşlar güzel mi güzel kelimesinin arasında bulunan mi edatı anlatımı daha etkili kullanmak için oluşturulan pekiştirmeli bir ikileme. İkilemeler daima ayrı yazılır. Sözcüklerin arasına noktalama işareti konmaz. Bu çok önemli. Neden? Sorularda çünkü çok karşımıza çıkıyor. Kesinlikle ama kesinlikle ikilemelerin arasına noktası, virgülü, herhangi bir noktalama işareti gelmeyecek. Bunu aklınızdan çıkarmamanızı rica ediyorum. Ancak bazı ikilemeler kalıplaştığı için bitişik yazılır. Mesela pikniğe gittiniz. Ne yapıyorsunuz orada arkadaşlar? Mangal yapıyorsunuz. Bunun halk arasındaki adı nedir? Cızbız. Cızbız bir ikilemedir ve kalıplaşmış olarak bitişik yazılır. Evet, gel git, çıt çıt, alt üst diğer örnekler arasında arkadaşlar. Gel git bir coğrafi olayı, coğrafi olay dolayısıyla kalıplaşmış olduğu için bitişik yazılır. Çıt çıt işte çocuk ayakkabılarında veya montlarda bulunan o sünger ve çıt çıtın bir araya gelmesiyle kurulan ifade. Alt üst yine arkadaşlar kalıplaşmış olduğu için bitişik yazılan ikilemelerden.
İkilemeler farklı anlam ve biçim ilişkileriyle kurulabilir. İşte şimdi bunu kategorize etme zamanı geldi. Aynı sözcüğün tekrarı ile oluşturulan ikilemeler güzel güzel, güle güle, uzun uzun. Burada aynı sözcüğün tekrarıyla kurulan ikilemeler söz konusu. Eş anlamlı sözcüklerle oluşturulabilir. Hısım akraba, akıllı uslu, ses seda. Örnekse düğünümüze hısım akraba herkes gelmişti. Burada akıllı ve uslu beni bekleyin. Sizden hiç ses seda çıkmıyor. İşte bunlar eş anlamlı sözcüklerle kurulan ikileme örnekleri. Yakın anlamlı sözcüklerle oluşturulan ikilemeler söz konusu. Eş, dost, herkes bayramda ziyaretimize geldi. Benimle doğru dürüst konuş. Şu kılık kıyafetine lütfen biraz daha özen göster. Kılık kıyafet, doğru dürüst, eş, dost kelimeleri yakın anlamlı kelimelerle kurulan ikilemeler arasında arkadaşlar. Zıt anlamla kurulan ikilemelerde söz konusu. Sizinle iyi kötü bir hukukumuz var. Az çok sizi anlayabiliyorum. Aşağı yukarı 10 yıldır sizinle görüşüyoruz. Burada arkadaşlar zıt anlamlı kelimelerle kurulan ikilemeler söz konusu. Tabii yansıma sözcüklerle de ikilemeler kurulabilir. Şırıl şırıl akan dereler Karadeniz'de mesela. Gülben Ergen'in bir şarkısı vardı arkadaşlar. Küt küt atıyor kalbim diye. Orada küt küt bir ikileme. Şakır şakır arkadaşlar yine yansıma sözcüklerle kurulan ikilemeler arasında işte benimle şakır şakır konuşuyor gibi. Biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcüklerle oluşturulan ikilemelerde söz konusu. Eski püskü, eğri büğrü, para mara bunların örneklerinden. Yine arkadaşlar anlamsız iki sözcükle oluşturulan ikilemeler var. Bunu bakkala gittiğinizde çokça duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Abur cubur. İşte eski eşyalardan bahsederken duymuşsunuzdur. Ivır zıvır veya biri çok yanlış konuşuyorsa karşı taraf ona ne der? Abuk subuk konuşuyorsun der. Abuk subuk. İşte bunlar arkadaşlar ikilemelerin örneklerinden. Şimdi alıştırmalarla devam edelim. Aşağıda karışık olarak verilen sözcüklerle anlamlı ikilemeler oluşturunuz demiş. Evet, as. As kelimesini hangi kelimeyle arkadaşlar? Evet, zıt anlamla kurabiliriz değil mi? Az çok diyebiliriz. Yine arkadaşlar kırın, kırın kelimesi söz konusu olunca hemen benim aklıma mırın kırın geliyor. Evet, mırın kırın. Şurada olması lazım. Burada da değil. Veya iyi kötüyü yapalım.
Evet. İyi kötü. Yine arkadaşlar yanan ikilemeye göre aşağı yukarı. Evet, aşağı yukarı. Şurada yukarı kelimesi, şurada da aşağı kelimesi. Hısım akraba arkadaşlar. Akraba burada. Hısım kelimesi şurada. Yine arkadaşlar abur cubur, az önce bunun örneğini verdik. Değil mi? Abur cubur kelimesi. Yine arkadaşlar allak bullak. Bakalım, evet, bullak ve allak kelimesi. Allak bullak kelimesi. Mırın kırın. Evet, az önce yakmıştık, çıkmamıştı. Bakalım. Mırın ve kırın kelimesi. İkisi de anlamsız ikilemelere örnek. Yine arkadaşlar eş, dost, acı, tatlı bu örnekler arasında değerlendirilir. Aşağıdaki ikilemelerin oluşum şeklini karşılarına yazınız demiş. Güç, kuvvet. Evet, eş anlamlı sözcüklerle. Güç ve kuvvet eş anlamlı sözcüklerle kurulan ikilemelerdir. Yırtık pırtık biri anlamlı, diğeri anlamsız ikilemedir arkadaşlar. İleri geri zıt anlamla kurulan ikilemeler arasındadır. Gürül gürül yansıma sözcüklerle kurulan ikilemeler arasındadır. Hısım akraba arkadaşlar eş anlamlı sözcüklerle kurulan ikilemelerdir. Akpak yakın anlamlı kelimelerle kurulan ikilemelerdir. Doğru düzgün yine arkadaşlar yakın anlamlı oluşan ikilemelerdir. İç dış, içli dışlı zıt anlamla kurulan ikilemelerdendir. Uçsuz bucaksız arkadaşlar yine yakın anlamlı. Senli benli ise yakın anlamlı sözcüklerle kurulan ikilemelerdendir. Şimdi sorularla devam edelim bu konuya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme cümleye güç bir şekilde anlamı katmıştır? Vadiye inen eğri büğrü bir patikada yürüyorduk. Evet, eğri büğrü burada bir ikilemedir ve güç bir şekilde anlamı katmamıştır. Projenin nasıl işleyeceğini size kısa kısa anlatayım. Burada aynı sözcüğün tekrarıyla kurulan ikilemelerden kısa kısa sözcüğünü görüyoruz, ikilemesini görüyoruz ve güç bir şekilde anlamını katmamıştır. Gezip gördüğü yerleri anlata anlata bitiremedi. Aynı sözcüğün tekrarıyla kurulan anlata anlata kelimesi güç bir şekilde anlamı katmamıştır. Çamurlu arazide bata çıka ilerleyerek köye vardık. Evet, bata çıka demek gerçekten de güç bir şekilde zorlanarak anlamını verdiği için cevabımız Diyarbakır. Yukarıdaki tabloda numaralanmış ikilemelerden hangisinin oluşumu yanlış verilmiştir? Az çok zıt anlamlı, doğru. Doğru düzgün yakın anlamlı, doğru. Evli barklı eş anlamlı. Bu kalsın. Abur cubur anlamsız sözcüklerle, her ikisi de anlamsız, bu doğru. Evli barklı arkadaşlar olsa olsa yakın anlamlı sözcüklerle kurulan ikilemeler kategorisindedir. Bu yüzden cevabımız 3 numara.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansıma sözcüklerle oluşturulmuş bir ikileme vardır? Bakın yansıma sözcüklerle diyor. Dikkat edin. Yıkanan çatal ve kaşıklar pırıl pırıl görünüyor. Bakın ne demiştim? Pırıl, pırıltı kelimesi yansıma değildir. Bu yüzden A'ya atlamıyoruz. Buradan bakınca İstanbul'un ışıl ışıl manzarası insanı büyülüyor. Işıl ışıl kelimesi de, ışıl ve ışıltı kelimesinin ben yansıma olmadığını söylemiştim. Hatırlayın. Dolayısıyla arkadaşlar bu da yansıma sayılmaz. B'yi de eliyorum. Kardeşim odasında horul horul uyurken zil çaldı. Ne demiştim? İnsanlar horladığı zaman, homurdandığı zaman evet hor diye bir ses gelir. Veya bunu horlamak olarak türetebilirsiniz. O yüzden horul horul kelimesi arkadaşlar nefesle ilgili bir ses olduğu için yansıma sözcük kategorisinde değerlendirilebilir. Ama Diyarbakır'ı da okumak istiyorum. O küçüklüğünden beri böyle kıpır kıpır bir çocuktu. Hayır, kıpır kıpır kelimesi burada zaten mecaz anlamda kullanılmış. Cevabımız Ceyhan. Horul horul yansıma bir ikilemedir. Yine bir tık daha zor 3 soru çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çok yakın içten anlamında bir ikileme vardır? Çok yakın, samimi, içten anlamını verecek. Onların böyle sıkı fıkı dost olduklarını bilmiyordum. Sıkı fıkı çok yakın demek ama bir kalsın. Kardeşim küçükken kara kuru bir çocuktu. Burada esmer anlamına gelen bir ikilemedir ve yukarıda çok yakın ve içten anlamını vermiyor. Bu yüzden Bursa'yı eliyorum. O iri yarı adam, evet iri yarı adam arkadaşlar yine çok yakın içten anlamını vermiyor. Uzun bir yolculuğun ardından sağ salim memlekete vardık. Yine sağ salim yakın anlamlı bir ikilemedir. Yani sağlıklı bir şekilde, sağlam bir şekilde demek istiyor. Ama yine çok yakın içten anlamını vermiyor. Ne kaldı geriye? Adana kaldı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki sembollerle belirtilen cümlelerin hangisinde ikilemeyi oluşturan sözcükler tek başına kullanılamaz? Bakın bu sorular çok çıkıyor. Bir ikileme eğer tek başına kullanılamıyorsa her ikisi de anlamsız ikileme olarak kurulmuştur. Abur cuburda olduğu gibi, ıvır zıvırda olduğu gibi. Her ikisi de anlamsız ikileme ile oluşturulan ikilemeler arkadaşlar, sözcüklerle oluşturulan ikilemeler tek başına kesinlikle kullanılamaz ve bu sorularda çokça karşınıza çıkıyor, haberiniz olsun. Bakalım, yaşlı kadın çektiği sıkıntıları ezile büzüle anlattı. Hadi büzüleyi geçelim. Yani geçmeyiz de ezilmek kelimesi çok anlamlı bir kelimedir. Bu yüzden bu olmaz. Adamcağızın üstünde yırtık pırtık bir kıyafet vardı. Pırtık evet anlamsız ama yırtık kelimesi anlamlıdır. Her ikisinin de anlamsız olması lazım. Bunu da eliyorum.
Böyle ufak tefek sorunlar yüzünden birbirinizi kırmayın. Hadi tefek kelimesini geçelim ama ufak kelimesi anlamlıdır. Tek başına kullanılabilir. Gelen telefondan sonra paldır küldür çıkıp gitti. Ne paldır tek başına kullanılabilir, anlamsızdır. Ne de küldür kelimesi tek başına kullanılabilir. Her ikisi de anlamsızdır. Bu yüzden cevabımız kare olacak arkadaşlar. Diyarbakır. Son sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme kullanılmamıştır? Sınavdan düşük not aldığı için kara kara düşünüyordu. Evet, kara kara aynı sözcüğün tekrarıyla kurulan ikileme. Geçmişten bu yana bir köy kent çatışması vardır. Ne demiştik? Ne demiştik arkadaşlar? İkilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti gelmez. Virgül de gelmez, nokta da gelmez, ünlem de gelmez, kısa çizgi de gelmez. Hiçbir şey gelmez. Ama dikkat edin, burada bir kısa çizgi var. Demek ki bu ifade ikileme sayılmamış arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Evet, bu soruyla beraber ikilemeler konusunda bitirmiş olduk. Ben Türkçe öğretmeni Yusuf Onur Batğı. Bütün hepinize, herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.